Sevgili kardeşlerim, rüyada cezaevi görmek, cezaevi, hapishane, mahpus, zindan, bunların yorumları kardeşlerim beraber yakın yani birbirine. Cezaevi kardeşlerim sıkıntı anlamına gelir. Sıkıntı manasındadır. Kişinin önünde bir takım problemlerin belireceğine, bir takım dertlerle, sıkıntılarla karşılaşacağına, boğuşacağına işarettir kardeşlerim. Rüyada tutuklanarak cezaevine girdiğinizi görmeniz, yaptığınız bir işte başarılı olup şan ve şeref kazanacağınıza delalet eder. Zıt bir tabir vardır burada kardeşlerim. Rüyamda tutuklandım ve cezaevine gittiğimi gördüm. Bu kardeşlerim esasen yaptığın işte başarılı olacağın anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Kirmani'ye göre kardeşler böyle fesatçı olmayan bir kimse için tanınmış bir böyle cezaevine girdiğini görmek menfaat demektir. Şimdi <laughs> tanınmış derken mesela Sincan cezaevi, efendim başka neresi var? Silivri cezaevi, değil mi? <laughs> Ya onlar böyle meşhur cezaevleri var. Ya Allah Allah. Allah muhafaza etsin ya Rabbi, ya Rabbi. Hapisteki kardeşlerimize de Allah'ım inşallah hürriyetine kavuşmayı, bir suç, kabahat işleyip girenlere önce ıslah olup inşallah o kötü huydan vazgeçip temizlenip aklını başına alıp inşallah hürriyetine kavuşmayı Allah nasip etsin inşallah. Sevgili kardeşlerim, eğer rüya sahibi böyle fesat bir kimse ise, hakikaten insanların iyiliğini istemeyen, şimdi insan, millet kendini bilir ama kimse de ben fesadım demez. Milletin işini bozuyorsun sen, fesatlık yapıyorsun. Yo, onlar hak ediyor der. <laughs> Ya sanki hiç onda bir şey yok yani. İyiyim. Normal olan bir şey yapıyorum. Kim olsa aynısını yapar. Hadi lan nerede yapar? <laughs> Ya olmaz öyle şey. Eğer kardeşlerim fesat bir kimse, herkes kendini ölçsün biçsin bak ama objektif olun yani. Zindana girdiğini görse bu keder ve sıkıntı demektir. Malından, gücünden, kudretinden bir takım böyle zayilikler, zayi olacak malı, gücü eksilecek anlamına gelir kardeşlerim. Ya kendimi hocam cezaevinde gördüm diyor. Bu kötü bir haber almaya, böyle kedere işaret, vehim, elim bir haber alacağına işaret, üzüleceğin, yıkılacağın bir habere işaret. Allah muhafaza etsin. Allah'ım iyi haberler duymak nasip etsin inşallah. Eğer rüya sahibi yola gidecekse veya yolcuysa yolunda zahmet çekeceğine işaret. Eğer hastaysa hastalığının çoğalacağına işaret kardeşlerim. Rüyada zindandan çıktığını görmek.
Rüyamda zindandan, cezaevinden, hapishaneden diyor çıktığımı görüyorum. Bu da kardeşlerim az önce ifade ettiğim sıkıntılardan kurtulmaya işarettir. Bazı tabirlerde ne gördüm biliyor musunuz? Rüyada cezaevi görmek, hapishane görmek kabul olunan dua ile tabir edilir. Ya kendisini böyle yeri yurdu kime ait olduğu bilinmeyen böyle bir cezaevinde, bir hapiste gören ve oradan çıkamadığını gören kardeşlerim vefatına işarettir. Mezara işarettir. Allah imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Ölüm hepimiz için hak. Tabii ki de diyor ya, ölüm güzel şey, perde arkasından haber. Ölüm güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölüm güzel ama sen ölüme iyi hazırlandınsa güzel. Ya Allah dinden, imandan ayırmasın inşallah. Kendisini kardeşlerim böyle eve benzer bir yerde, bir cezaevi ama ev gibi bir yerde hapis, tutuklu olduğunu gören bir kadınla evlenip ondan hem mala nail olur hem de evlat sahibi olur anlamındadır. Yani yine burada ne vardır? Zıt tabir vardır sevgili kardeşlerim. Bir kadın cezaevinde olduğunu gördüyse eğer, cezaevinde olduğunu gören kadın eğer bekarsa kocaya varır, evlenir diye tabir ediliyor. Eğer evli bir kadınsa cezaevinde kendisini gören, bu da başka bir hayır görecektir. Sevineceği, mutlu olacağı bir hayırlı haberle mutlu olacak anlamına gelir. Kendisini böyle iyi bir yerde, oradan çıkması imkansız olan bir halde, böyle cezaevi gibi bir yer ama iyi bir yer yani. Çıkması imkansız olan bir halde görmesi, dinin gereklerini yapmadığına ama bundan sonra yapmaya başlayacağına, bir takım dini ödevlerini, gereklerini, efendim din vecibelerini kaza etmeye ve kardeşlerim nimete ermeye delalet eder. Cezaevinden, hapisten veya zindandan kurtulduğunu gören, din ve dünyasında böyle kerih görülen, yani hoş görülmeyen, istenmeyen hallerden, alışkanlıklardan kurtularak hayra erişeceğine işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyamda diyor hocam cezaevinden çıkıyorum, ondan sonra tekrar cezaevine girdiğimi görüyorum. Cezaevinden çıktın, Ondan sonra bir daha cezaevine girdiğini görüyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Sen bir günah işlemişsin, tevbe etmişsin, yeniden günah işleyeceğini, şeytanın seni kandıracağına, şeytanın seninle esasen oyun oynadığına işaret be kardeşim. Ya. O yüzden dikkat et, tevbe ettinse dikkat et, tevben nasuh bir tevbe olsun. Geri dönmemek üzere söz ver Allah'a. Ya Rabbi söz de. Ve girme, bir daha işleme o günahı ki Allah seni bağışlasın. Çünkü sen tevbe ettin, Allah sildi. Efendimizin hadisi var. Ettaibu minezzembi kemen la zenbe leh buyuruyor. Bir günahına tevbe eden o günahı işlememiş gibidir diyerek Peygamberimiz hadisi şerif söylüyor ya. O yüzden cezaevinden çıktıktan sonra bir daha girdiğini görüyorsun. Sen bir daha günah işleyeceğin anlamına gelir. Bu senin için bir ikaz, bir uyarı mahiyetinde bir rüyadır kardeşlerim. Hocam diyor, rüyamda cezaevinden kaçtığımı görüyorum. Cezaevinden, hapishaneden, zindandan kaçmak, bu da hocam ya zahmettir, ya eziyettir, ya ölümdür. Zahmet, eziyet ve ölüm. Cezaevine girip hemen çıktığımı gördüm diyor. Yani cezaevine giriyorum, çok kalmadan geri çıkıyorum. O da arzu ettiğin bir şey var senin. O arzu ettiğin şeye tamamıyla kavuşacaksın anlamında bir rüyadır kardeşlerim. Arzu ettiğin şeye tamamıyla kavuşacağına işarettir. Allah mübarek etsin. Tabii hayırlı olmayan yönleri de ağır basan bir rüya bu. İnşallah Allah'ım hayırlara tebdil eylesin kardeşlerim. Sizler de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa yorum kısmına yazın inşallah. Rüyalarınızın tabirlerini paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.